İtiraza geldik arkadaşlar. Yetkili merci soruşturma izni verilmesine ya da verilmemesine ilişkin kararını Cumhuriyet Başsavcılığına, hakkında inceleme yapılan memur veya kamu görevlisine ya da şikayetçiye bildiriyor. Yani yetkili merci kararını 3 yere bildiriyor arkadaşlar. Bunlardan biri Cumhuriyet Başsavcılığı, diğeri ilgili memur veya kamu görevlisi, üçüncü de eğer varsa ihbarcı, şikayetçi her neyse ona bu kararı bildiriyor. Şimdi bu karara itiraz kim hangi karara itiraz yapıyor? Soruşturma izni verilmişse buna itirazı hakkında inceleme yapılan memur itiraz hakkına sahiptir. Soruşturma izni verilmemişse bu karara da Cumhuriyet Başsavcılığı veya şikayetçi itiraz edebiliyor. İtiraz süresi de kararın tebliğinden itibaren 10 gündür. Okeyledik mi arkadaşlar? İtiraza 3. maddenin Edirne, E, F, G, bunun da istisnası Cumhurbaşkanı'nca verilen izinler hariç ve H bentlerinde açıklayacağım sayılanlar için Danıştay 2. Dairesi. Diğerleri için ise yetkili mercin bağlı bulunduğu yargı çevresinde bulunan Bölge İdare Mahkemesi bakıyor. Bölge İdare Mahkemesi'nin bakma sebebi bu idare hukuku kapsamında bir, yani idari yargıyı kapsamına giden bir hukuki süreç olduğu için dedik. Şimdi şu maddeyle ilgili <clears throat> Danıştay 2. Dairesi'nin o biraz önce yetkili mercilerde bahsetmiştik bunlardan. İşte bunlar hangileri? Geri kalanlarını yazmayacağım. Onlar için ilgili Bölge İdare Mahkemesi <clears throat> yetkilidir dedik. İlkine arkadaşlar bakanlık veya <coughs> başbakanlıklar ile bunların merkez teşkilatları ve bağlı bulundukları <coughs> kuruluşların merkez teşkilatlarında görev yapan Bakanlar Kurulu kararı ile, onu da şöyle belirtelim. Bakanlar Kurulu kararı ile atananlar. Dedik mi arkadaşlar? Bunlara soruşturma izni vermeye yetkili merci kimdi? Başbakanlığa bağlıysa başbakan, ilgili bakanlıksa ilgili bakan dedik arkadaşlar. Bak.